Küçük Nil'in Büyülü Macerası Uçan Halı. Bir zamanlar bir küçük köyde yaşayan sevimli bir kız çocuğu vardı. Adı Nil'di. Nil, meraklı ve hayalperest bir çocuktu. Bir gün ormanda dolaşırken büyük bir ağacın altında eski bir defter buldu. Defterin kapağında altın harflerle büyülü maceralar yazıyordu. Nil defteri açtı ve içindeki sayfalara bakmaya başladı. Her sayfada farklı bir macera vardı. Nil bir sayfayı seçti ve okumaya başladı. Nil ve uçan halı. Bir gün Nil ormanda dolaşırken bir halı buldu. Ancak bu sıradan bir halı değildi. Üzerinde renkli desenler vardı. Nil halının üzerine oturdu ve bir dilek tuttu. Uçmak istiyorum. Ve birdenbire havalanmaya başladı. Nil gökyüzünde uçuyordu. Rüzgarın saçlarını savurduğunu hissetti. Aşağıda yeşil tepeler, göller ve kuşlar vardı. Nil uçan halıyla dünyayı keşfetmeye başladı. Halı Nil'i farklı ülkelerin üzerinden geçirdi. Nil, Paris'in Eyfel Kulesi'ni, Hindistan'da Taç Mahal'i ve Çin'de Çin Seddi'ni gördü. Her yerde yeni arkadaşlar edindi ve farklı kültürleri öğrendi. Bir gün halı Nil'i köyüne geri getirdi. Nil uçan halıya teşekkür etti ve onu güzel bir yere koydu. Artık Nil'in büyük bir sırrı vardı. Uçan halıyla yaşadığı maceralar. Nil halıyla yaşadığı köyün tepelerine uçtu. Gökyüzünde yıldızları saydı. Deniz kenarında martılarla sohbet etti ve ormanın derinliklerinde gizemli yaratıklarla karşılaştı. Her macera Nil'i daha da cesur ve bilge yaptı. Ve Nil büyülü defterine yeni maceralar eklemeye devam etti. Sayfalar dolusu hikayeler hayal gücünün sınırlarını zorlayarak büyüdü. Nil uçan halısıyla dünyayı dolaşırken gerçek dostlukların ve merakın gücünü keşfetti. Masalımız burada sona eriyor. Nil'in uçan halısıyla yaşadığı maceralar onun hayatını renklendirdi ve ona unutulmaz anılar bıraktı. Belki sen de bir gün uçan halınla benzersiz bir maceraya atılırsın.